Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok merak ettiğiniz bir soruyu yanıtlıyorum. Müziğe nasıl başladım? Müziğe başlamak aslında çat diye olan bir şey değil. Yani nasıl diyeyim size? Ee, yani sihirli değnekle müziği üretiyorum diye bir şey yok yani. Hemen olan bir şey değil arkadaşlar. Küçükken e, ben küçükken bir P S P ile başladım aslında. E, çok eski model bir P S P ile, P S P iki miydi neydi? E, ondan sonra arkadaşlar onun içine müzik atıyordum işte. M P üç falan, işte M P üç dosyaları falan açıyordum. Ve hep Deep House müzikleri çok beğeniyordum. Küçükken bile yani bende müzik ruhu vardı arkadaşlar. Doğuştan bir müzik ruhu var arkadaşlar bende. Yani ondan sonra size anlatıyorum. Ee, P S P'm, e, P S P'm işte müzik yüklüyordum. Ama ondan sonra işte, e, iki bin yirmili yıllarda P S P'm, e, bozulmuştu ve müzik dinlemiyordum. Artık da tabletimden dinlemeye başladım müzikleri. Ondan sonra iki bin yirmi yılında zaten tabletim daha yeni alınmıştı. Yeni, e, yeni sahip olmuştum. Böyle işte, e, böylece müziği tabletimden dinlemeye başladım ve iki üç yaşımdayken, hatta bir iki yaşımdayken, e, hep kendim böyle işte kabloya bağlamazlardı böyle, kablosuna bağlamazlardı. Ben mikser çalıyordum arkadaşlar, yani kabloya bağlamıyorlardı, oynuyordum işte onunla. Hep müzik işte açıyorlardı, çalmış gibi yapıyordum arkadaşlar. Yani bu şekilde müzik hayatıma başlamış oldum ilk başta. Tabi arkadaşlar bateriye gelirsek o da ayrı bir şey. Ee, onunla yıllarca çalışmanız gerek. dört yıldır çalışıyorum. Ee, dört yıldır bateri çalmaya çalışıyorum ve çalıyorum arkadaşlar. Ee, dört yılda az bir süre değil biliyorsunuz. Ee, yani hemen olan bir şey değil, size öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ve arkadaşlar, e, bateriye nasıl başladım? Ee, arkadaşlar yine iki üç yaşımdayken hep müzik videoları izliyordum. Hep ne bileyim böyle saksafon çalayım diyordum. Saksafon aynen. Hep saksafon çalacağım diyordum arkadaşlar ben. Ee, ve öylece arkadaşlar, e, daha iyisini çalmış oldum aslında. Yani saksafon çalayım Dedim. Küçükken, çok küçükken tabi, iki yaşımdayken falan bateri çalmaya başladım. Ondan sonra yani bateri çalmak da yani kolay bir şey değil arkadaşlar. Ve arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın ki e, böyle videolar gelsin yani arkadaşlar. E, bu videoya beş beğeniden fazla gelsin arkadaşlar yani. Ve arkadaşlar e, ilham aldığım bir kişi de var. Videodan bahse videoda bahsedeyim. E, babamın babamın arkadaşı diyeyim size. Yasin Ak diye biri var arkadaşlar. Onun da kanalına abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, o da bir aslında eskiden babamla çalışan biriydi. Tabii ki de o da e, o işten çıkıp D J'liğe başladı. Yani benim gibi müziğe başladı. Şu anda yeni şarkılar üretmeye devam ediyor. Haberiniz olsun. E, yani ondan da ilham alıyorum. E, yani kısaca öyle diyeyim. Yani birkaç kişi ilham aldığım kişileri size söyleyeyim arkadaşlar. Mert Batıgün var. Ee, dediğim gibi Yasin'in arkadaşı. Ben, o da D J arkadaşlar. Ee, yani müziğe o da başlamış arkadaşlar. Ee, tabii e, bunlar eskiden başladı arkadaşlar. Yani iki bin on altılı yıllarda başlamış olamaz. Daha geç baş, daha erken başlamışlardır. Ne bileyim iki bin on falan vardır arkadaşlar. Ee, ve arkadaşlar yani böylece onlardan da ilham almış oldum. Yani müzik çat diye olan bir şey değil size söyleyeceğim yani. Bütün herkes düşünüyordur kesin müziğe nasıl başlamış bu şey diye. Ve arkadaşlar ee, mikser setlerini çekmek de kolay değil yani benim için. Çünkü kamerayı ayarla, ayarla, masaya mikseri kur. Yani benim için o da kolay bir şey değil aslında ama yapıyorum yine de. Ee, yani arkadaşlar siz bunu ee, yani bence belki şanslısınızdır arkadaşlar, yani şanslısınızdır, iş olarak yapın yani. Deneyin arkadaşlar, yapamıyorsanız yani işten iş o işi yapmayın, başka işe girin. Ee, yani öylece yani bazıları ünlü olur, bazıları o ünlü olmaz. Ama ünlü olmayacaklar söylüyorum. Hobi olarak yapın yani, hobi olarak ne bileyim ara ara çal yani, sanatçı olarak yapma. Mesela Ben fazla ünlü değilim mesela müzik anlamında. Ee, ama işte bütün herkes işte Instagram hesabımdan falan işte e, müzisyen Çınar işte falan bayağı tanıyorlar beni işte arkadaşlar. O şekilde diyeyim size arkadaşlar. O zaman arkadaşlar, öğrendiyseniz bugünkü videomun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.